Furkan Bey, hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim öncelikle. Siz de hoş geldiniz. İsmim Furkan Uluşay, yirmi dört yaşındayım. Buralıyım, Çorumluyum. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezunum. Çocukluğumdan beri yaklaşık on senedir bu sektörün içerisindeyim. Uğraşıyoruz, yapıyoruz. Müşterilerimize hizmetten memnun kalıyoruz.
Aslında bir tık da yeni açılmışsınız. Bir senenizi yeni doldurmuşsunuz.
Aynen.
O yüzden de şimdiden hayırlı olsun ve başarılarınızın devamını dileyelim sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Peki biz burada müşterilerimize neler sunuyoruz Furkan Bey? Çeşitlerimiz neler?
Ya burada müşteriler öncelikle sade leblebi olarak geliyorlar ama yüz otuza yakın raf var ve hepsinde de farklı ürün var. Acılı, tuzlu, ballısı, çikolatalı leblebiler. Birçok çeşidimiz var. Onlardan ikram ediyoruz. Tadına bakıyorlar. İlk defa deneyenler de oluyor. Deneyenlerin hoşuna gidiyor, alıyorlar. Müşterilerimize hizmetten. Onlar mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz. Aslında e, leblebinin her halini burada görebilirsiniz. Çünkü leblebi kurabiyesine varana kadar var da diyelim, sizlere de altını çizmiş olalım. Peki biz kitle olarak nasıl bir kitleye hitap ediyoruz? Buraya gelen kesim nasıl bir kesim?
Ya biz tüm kitleye hitap ediyoruz. Çok geniş bir kesimimiz var. Burası da zaten sosyal tesis niteliğinde. Samsun-Ankara yolu üzerinde. Topuzlar Seyyah Park var. Orada LEBDEMEDEN Leblebi ismiyle hizmet veriyoruz müşterilerimize.
Teşekkür ediyoruz. Peki izleyenlerimizin sizlere daha iyi ulaşması için sizlerden konum bilgisi, telefon numarası, Instagram adresi de alsak.
Tabii ki. Instagram adresimizi verelim. LEBDEMEDEN Leblebi Çorum Instagram adresimizden bizlere ulaşabilirler.
Teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Ayrıca hem de davetsiz misafir ailesi olarak bizleri misafir ettiğiniz için diyelim ve izninizle izleyenlerime dönüyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, bugün Çorum'daydık. Leblebiden bahsettik, diyarından bahsettik, çeşitlerinden bahsettik. Siz de leblebiyi nerede bulacağınızı, artık kime geleceğinizi ve tadım konusunda kime güveneceğinizi biliyorsunuz diyelim. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.